Bir sigara sonrasında yazdım evet bu sözleri. Beliriyorsun ileride dumanın beyni etkisi. Aşk suyundan içtim, kovaladı kalbinin bekçisi. Belki de mutlu olurdum duysaydım sesini. Kalbimde, aklımda, düşlerimde sen varken sonra sordum kendime, peki acaba neden sen? Seninle mutluluğumuzu herkes kıskanırken veda ettim yine senle bir güne. Başta gelecekle ilgili bir düşüncem de yoktu. Yokluk içindeydim ama benle sürüklenme ne olur. Olsun içimdeydin, hüzünlenme sonsuz. Hayallerime senin yerine bir ton sürüklerle koştum. Duygularla yaşlanacağım. Şimdi başını ey bunak ve kardeşimin de karşıma aldım lütfen dey buna. Konuşun ne etme boşuna beddua. Müziğim de var kusura bakma sen olmayacaksın tek kura. Kalem Şubat'ta yazar, bilin gülen biziz. Bizden ayrı bize fayda sağlayan yok üzer. İlişkileri yarıda bırakanlar süpersiniz cidden. Mesajda dedikleri gibi sen güzelsin herkesten. Aynı kalmayalım. Hatalarını da siktir ettim. Geçmişini de siktir ettim. Eski bizi de siktir ettim. Eski gizimi de siktir ettim. Hepsi sizi de siktir ettim. Gerçek oldu öncesinden Tanrım'dan bir dilekti.